Büyük bir eşitsizlik olduğunu, kız çocuklarını daha çok etkilediğini öğrendiğimde, yoksul insanları daha çok etkilediğini öğrendiğimde hayal kırıklığı oluyor. Yani insanlar bunu nasıl önemsemiyor? Bir şey yapmak zorundayım. Biz çocuklar, özellikle gençler, bundan çok daha fazla etkileniyoruz ve buna katkımız çok çok daha az. Toprağımızı verimsizleştirirsek üretimi çok daha pahalı olmaya başlayacak. Köylü insanlar da kendi hayatlarını sürdürememeye başlarlar. Nasıl felaketler olacağı hani bilim tarafından çok açık bir şekilde görülüyor. Oy veremeyeceğim için benim elimde kalan tek şey eylem yapmak, protesto yapmak, kendi sesimi bir şekilde duyurmak. Okullarımıza bir yazı gönderildi. Bu tarz eylemlerin yapılmaması gerektiği üzerine. Grev ve protesto ne kadar hak olsa da demokratik yönetimin bir parçası olarak da algılanmıyor. İlk eylemimizde karşımızda bir sıra polis, kendimi güvende hissetmem gerekse dahi tam tersini hissettim. O da ülkenin geçmişinden dolayı. Elimizde sonsuz bir bilgi kaynağı var. Çok iyi bir şekilde kullanabiliyoruz. O yüzden bizim düşüncelerimizin değersiz olduğunun düşünülmesi bunu söyleyen kişi için çok büyük bir kayıp. Bizim gibi tabandan olan, hiyerarşinin olmadığı hareketlerde kadınların ne kadar aktif olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ama sonra yaş büyüyor. Kurumsal şeylere girildiğinde de bürokratikleşmeye başladığı saniye kadınlar teker teker eksiliyor. Çünkü kadınların geride bırakılması için yapılmış bir sistem. İklim aktivistliğinde gerçekten çok az erkek var. Toplumsal bir hareket olmak durumunda yani. O yüzden toplumun her kesimi gözükmüyorsa çok büyük bir sıkıntı var bence. İklim değişikliği veya çevreye duyarlı olmalıyız tarzı konular müfredatın içinde var. Ama bize öğretilmesi gereken şey aslında sorun çözmek. Geri dönüşüm anlatılıyor. Ama sistemin içinde öyle bir şey yok. Geri dönüşüm yapabileceğimiz ortamlar yok. Diyelim iklim krizini çözdük. Yine haksızlıklar olacak ve ben yine onlar için savaşmaya devam edeceğimi biliyorum. Yani geleceğimi benzer bir yolda <laughs> devam edeceğini düşünüyorum.